Evet arkadaşlar, Survivor'da o gün geldi çattı ve beklenen final gerçekleşti. Aylar öncesinden neredeyse sağlam Survivor izleyicisinin tahmini olan final ikilisi sonunda karşı karşıya. Batuhan Karacakaya ve Adem Kılıçcı şampiyon olmak için her şeylerini ortaya koyacak. Peki şampiyon kim olacak? Desteklediğiniz yarışmacı kim? Yorumlarda bakalım, Adem'in mi yoksa Batuhan'ın mı destekçisi daha fazla? Siz fikirlerinizi yazarken biz de kazanır dediğimiz ismi açıklayalım arkadaşlar. Survivor'da Volkan'ı elemek için büyük emek sarf eden Adem Kılıçcı maalesef finale daha yorgun çıkacak. Biz Batuhan Karacakaya'nın bu şansı doğru değerlendireceğini ve şampiyon olacağını düşünüyoruz. Bizimle aynı fikirde olan ve Batuhan'ın şampiyon olacağını düşünen tüm izleyicilerin de videoya beğeni bırakmalarını istiyorum. Survivor bilgileri için takipte kalın, hoşça kalın.